Sandık Oyuncu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ya.
Benim adım Emre, yanımda Emir var. Merhaba Emir. Tamam, Emir Bey evrim geçiriyor şu anda arkadaşlar.
Yo. Geçirdim bile. Tahta kılıç.
Yemin et.
La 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 la.
Ee, burada bir kere oynadığımızda benim, bende çıkmıştı.
Gel gel gel.
Dur. Oha.
Ya bu chest, ay bu map de ballıyım ya.
Ee, sen ballısın ha. Ben, ben ballıydım lan öbür bölüm. Senin havan kim?
Ama öbür bölüm. What's the game?
Şu anda kim önde? Ben öndeyim bence.
The game.
Yok.
What's the game?
Vurma lan. Bana bir kılıç saldığını gördüm. Aha. Kum.
Ben alacağım onu.
Ben alacağım.
Ya ne yapıyorsun ya? Bana mı vurulur ya?
Kay kay kay. Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey.
Aynen.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
İ- iki tane buğday, üç tane çiğ balık.
Ha. İki tane buğday, üç tane çiğ balık.
Ya, çok güzel değil mi? E,
Bir şey çıkmış işte.
ya terk et burayı ya. Gel.
Ya buradan da hepsini süpürmüş.
Aha da chest. Aha da chest. O, o, ok, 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 ok aldım.
Orada. Öf.
Çık şuradan.
Gel gel. Gel burada ev var sanki.
Aha chest.
Çocuk ballı ya. Bal ya.
Bal yiyelim, ballı olalım.
Fal.
Hadi, hadi, hadi. Şurada bir tane şey vardı. Ha, kase.
Ya anne neredesin?
Kase. Oradan çıktım ama orada sulu bir yer var.
Ha.
Sulu, çok sulu bir yer.
Bekle beni, chestleri toplama.
Evet. Allah, ben topluyorum kardeş.
Ya toplama dedim. Şey.
Aha da chest. Oo, demir kılıç.
Uuu, bana demir set çıktı.
Oğlum bana demir kılıç çıktı. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Bak.
Her şey.
Badat.
Şu an fakirim biliyor musun?
Aldım lan ben bunu, niye tekrar bas? Tut tut tut.
Bir vursam öldüm.
Oğlum sakın ha. Sakın ha.
Hadi.
Sakın ha yapma.
Hadi ben ben.
Ben çıkıyorum oğlum, ben çıkıyorum.
Ya oğlum.
<gasps> Uuu, bıraktım. Hayır. Hayır, ben çıkacaktım. O ne oluyor, ne oluyor abi, ne oluyor?
Ne oluyor abi, ne oluyor, ne oluyor? Öldüm lan.
Oğlum bak git. Hadi. Hadi. Hadi.
Ne oldu oğlum?
Tamam. Şimdi.
Ne oluyor dayı?
Ben şuradaki eve giderim o zaman, var mı?
Bura ne lan?
Oğlum gel lan, şurada bir ev var.
Aha da.
Ah! Hiçbir şey yok orada.
Gel abi, orada bir tane ev var.
Nerede? Ha. Hep de bu buluyor özel yerleri.
Gel oğlum, biz ünlüyüz şimdi. Ballıyız biz burada.
Bırak ya, bana chest bırak. Hiçbir şeyim yok.
Gel gel sana benim, benim bir sürü şeyim var.
He he. Bir sürü şeyim var.
Aa, atıyorum. Attım.
Bu mu özel?
Hı, daha ne istiyorsun? Oo, bonus chest.
Hayır hayır. Ha, yine
Ne oldu lan? Oy. Bal bal.
Bal mı? Bal mı yiyor?
Aha yayın var. otuz altı tane. Oha, creeper patladı arkamda.
Hmm, tamam. <laughs> Burada çok ses çıkıyor. Oha bir süre. Oo vay. Oo vay vay.
Enderman var.
Nedir?
Enderman.
Ne?
Enderman nereden çıktı lan şimdi?
Nedir ben? Sen öldürdün.
Biz uydurukçuyuz kanka. Oho, mantar güveç çıktı.
İşte bu yüzden kandırıyorsun ya.
Abi şu anda çok ballıyım.
Girdiğim yerden hiç chest çıkmadı, inanamıyorum.
Full deri setim.
Full spin setim. Benim benim
Oh. Tam geliyorum, dur sana bir sürü şey getireceğim.
chest alanım.
Oğlum ben chest'ten sıkıldım artık. Dur bakayım burada ne var, yok bir şey.
Ha, beni bulabilirsen.
Bence bu el bizim diye düşünüyorum.
Oo, oo öldürdüm altın setli adam. Aa, zombiymiş.
Lan abi.
Hayır öldüm.
Nasıl zombiye mi öldü?
Evet.
Lan oha.
<laughs>
Tamam bu mal dedik de bu kadar da değil yani şimdi. Ay yuh. Aha da. O. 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 Kim? Oha. Kaç kişi dalıyor bana? Lan limonlu de. Niye bana dalıyorsunuz hepiniz? Oha. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzde böyle olsun. Ben kaybettim. Bir Hunger Games videosunda daha görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı